Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Odaş Elektrik hissesini inceliyoruz. ODAŞ'ta düşmeye devam ediyor aşağı doğru hareketlilikle beraber. Borsa yazılımının vermiş olduğu satış teyit sinyali, satış sinyali, işlem aç sinyali aşağı yönlü hareketliliğin devamını getiriyor arkadaşlar. Bu da bize 5.29 kaçınılmaz bir hedef haline geldi. 5.29 altında işlem gelirse 4.92 ve 4.55 borsa yazılımının hedef noktalarıdır. Satış teyitle düşmeye devam ediyor. Aşağı yönlü hareketliliğimiz devam ederken stop noktamız 5.79. Hisseyi shortlamış durumda ve aşağı doğru da düşmeye aylardır devam ediyor gördüğünüz gibi. En yakın hedef 5.29 ki buranın altında işlemler geldiği andan itibaren aşağı doğru devam ederiz. 5.55 direnç, 5.78, 6, 6.22, 6.39 direnç noktalarıdır. Bu dirençler kırılmadığı sürece de düşüşler devam eder. Özellikle 6.08 üzerinde bir haftalık kapanış gerekiyor. Ne zaman üzerinde haftalık kapattı, hisse yükselmişti. Altına düştükten sonra da aşağı doğru hareketliliğimiz kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz ve aşağı doğru düşmeye devam eden bir Odaş Elektrik var. Odaş hissesi düşmeye devam ediyor. Ekrandaki yazılımı kullanmak isteyenler TikTok, Telegram üzerinden ulaşım sağlayabilirsiniz arkadaşlar.